Anneye cevap verme, babanın sözüne söz söyleme, ben babayım, ben anneyim. Bunlar çoğumuzun hayatı boyunca duyduğu şeyler. Belli bir yaştan sonra bunlar çekilmez hale geliyor. Bu sadece evde değil, sokakta da böyle. Dışarıda elinde tesbihle gezen, kavga çıkarmaya hazır birine toplum bazen aslan gibi aslan ya, reis diye övgü yağdırırken sessiz, uyumlu, kavgadan uzak insanlara ise zayıf gözüyle yaklaşılıyor. Sesini çıkartmayanın zayıflıktan çıkartamadığı kabul edilen bir toplumda ister istemez fiziksel veya sözel şiddete teşvik ediliyorsunuz. Nasıl olduğunu ise gelin beraber inceleyelim. Öncelikle bu videoda eleştireceklerimin her ailede veya bireyde olduğunu iddia etmiyorum. Ben sadece kendi gözlemlerim ve çevremden yola çıkarak yorum yapacağım ki çoğu insanın da benimle benzer şeyler gözlemleyip benzer düşündüğüne de eminim. Kanımca her insanın ulaşabileceği kendisinin zirve hali ve dip hali vardır. Bu bir spektrum gibi. Hayatımızda seçebildiğimiz ve seçemediğimiz kararlar, izlediğimiz doğrultularsa bizim spektrumdaki yerimizi belirler. Bir insanın kendi zirvesine ulaşmaya çalışması bekleneceği üzere asla kolay bir şey değildir. Hatta oldukça yalnız bir yolculuktur. Bu doğrultuda çokça insanla yollarınızı ayırmanız gerekecek. Hatta kendi ailenizle dahi tartışacaksınız ve dolayısıyla bir noktadan sonra artık önceliğiniz insanlar veya toplumsal beklentiler değil, kendiniz olacak. Kısaca bu yolculuk aslında kendini geliştirmek. Bizim aile yapımızda ise bireysellik, kendini geliştirmek, hatta sınırlara sahip olmak asla hoş karşılanmaz. Aksine bunlar alakasız şekilde saygıyla bağdaştırılır. Yani saygısızlık olarak. Mesela anneniz babanızla illa tartışmışsınızdır. Kaç kere haksız olduklarını kabul ettiler, kaç kere sen haklısın dediler. Hatta kendinize şunu sorun, kaç kere sizi saygısızlıkla suçladılar. Çevremde böyle aileye sahip olmayan arkadaşım yok neredeyse. Yani herkesin ailesi aynı gibi bir şey. Şanslı olan anlayışlı aileler de var tabii ki. Ama çoğunluktan bahsediyorum. Bir kendi ebeveynlerinizi düşünün. Bakın sizin ebeveynleriniz diyorum. İzin verdiğiniz zaman sizi kısıtladıkça kısıtlarlar. Yani karşı çıkma gibi bir durumunuz yoksa geçmiş olsun. Hayat bitti. En basit şeyinize bile sürekli laf yersiniz. Hani böyle ilişki taktiği diye pazarlanan ucuz şeyler olur ya. Abi kıza sert davranacaksın öyle yola gelir falan. Yani kendi ailenize karşı bu tarz şeyleri uygulamak zorunda kalmak o kadar saçma ve gereksiz ki. Gizlilik, ilişkilerde bağımsızlık gibi durumlar maalesef ayıplanıyor. Hele kişisel alan öyle bir şey yok zaten. O ne ki? <laughs> Bir anne evet bence de on yaşındaki çocuğunun ne yaptığına, nerelerde takıldığına bakmalıdır. İşte bu tableti olur, onu incelemek olur, arkadaşlarıyla konuşmalarına bakmak veya direkt onu takip etmesi de olabilir. Bunu ilgili bir ebeveyn örneği olarak da gösterebiliriz ha. Ama belli bir yaştan sonra ailenin artık hesap vermeden gizliliği ihlal etmemesi gerekir. Çünkü siz artık yönlendirilmeye ihtiyaç duyan, onay bekleyen bir çocuk değil, kendine yetebilen bir birey yaşına geliyorsunuz. Ama bazı annelerin veya babaların kontrol bırakamaması yüzünden evliliklerde bile anlaşmazlıklarda annesinden babasından yönlendirme bekleyen, ne yapayım diye soran çocuk adamlarla karşılaşabiliyoruz. Çocuk adamdan kastım man child. Ya annenizden babanızdan fikir almayın demiyorum. Demeyeceğim çünkü bence anne babadan ilişkide tavsiye alınmaz abi. İlişki hayatınız onları dahil edeceğiniz konulardan biri bence değil. Mesela parasal olarak hayatınızı nasıl yönetmeniz gerektiğini, sorumluluklarınızı nasıl ayarlamanız gerektiğini bunları sorabilirsiniz. Böyle tavsiyeler alırsınız da ilişki onları ilgilendirmez. Diyeceksiniz abi öyle şey olur mu? Kardeşim bal gibi de olur. Hayatını alacağın insanla sen yaşayacaksın. Sadece yüzeyi gören ailen veya bir başkası yaşamayacak. Kaç tane boşanma, başarısız evlilik oluyor. Bu başkasının onayıyla yapılacak iş mi ya?
Hatta bana kalırsa ilişki sorunlarını arkadaşlara bile açmak çok da mantıklı değil. İlişki iki taraf arasında olup bitmelidir. Üçüncü bir tarafa çok sıcak bakmıyorum ben. Eğer sen kendi ilişkini bağımsız yönetemeyecek duruma geldiysen bence orada bir sorun vardır. Neyse konumuza geri dönelim. Mesela bizde akraba patavatsızlığı denilen bir durum da var. Akraba gelir en ayıp, en sorulmayacak soruları sorar ya. E çocuk ne zaman? Bu sene de mi üniversite sınavı olmadı? Sen ne zaman kız bulacaksın? Ne zaman evleniyorsun? Eğer bunlara kendiniz laf etmezseniz aile büyükleriniz çıkıp sizi savunmaz. Sizin için bir şey demez. Siz derseniz de suçlu olursunuz bu arada. Büyüğünüze saygısızlık olur. Bakın gene aynı konuya geldi. Saygılı olmak ne peki? Abi susacaksın, pış pış oturacaksın. Seni rahatsız eden bir şey olduğu zaman bile. Dediğim gibi bakın çizgi diye bir şey yok. Herkes her özelini açmak, hesap vermek zorundaymış gibi bir atmosfer var. Yani aslında sizi hakkınızı savunmamaya, çizgi sahibi olmamaya itiyor. Ve burada da büyük bir çelişki söz konusu aslında. Şimdi evde ortam nasıl? Hakkını savunmana asla izin yok. Kendi alanın olmasına da izin yok. Ama dışarıya çıktın mı erkek olacaksın.
Erkek.
O erkek rolü ne? Hani keko dediğimiz erkek tipi var ya, aha da o. Atarlanmaktan başka vasfı olmayan model. Senden şunlar bekleniyor. Kavgadan kaçmayacaksın. Üzüldün mü belli etmeyeceksin. Zorlukları içine atacaksın. Çalışacaksın, para getireceksin. Ya okul ya sanayi, ikisinden biri seç hadi. Yani dışarıda erkek olup gürlemen isteniyorken, bu bekleniyorken. Bakın bu saygı gören bir şey de bu arada. Daha evde kendin olamıyorsun ya. Evde rol, dışarıda da rol. Kendin olmaya dair tek bir şey bile yok. Bugün işi gücü dışarıda sürtmek olan, bu arada bunu ben demiyorum, annelerimiz diyor. İt kopuk olarak adlandırdığımız kitle aslında aile yapısının beklentisini haylice yerine getiriyor. Sonuçta dışarıda gibi davranıyorlar ve hiç zaaf göstermiyorlar, değil mi?
Erkek.
Ama evet, tabii her kesim tarafından kabul görmüyor bu. Toplum sizden bir şey bekliyor ve bunu yaptığınızda da beklediğinizle karşılaşamıyorsunuz diyelim. Burada aslında hayatını topluma göre şekillendiren insanların da nereye vardıklarına kısaca bir değinelim. Bu sokak delikanlıları ağaçta yetişmiyor arkadaşlar. Bu ailelerin ima ettiği ve övdüğü şeylerle oluşuyor. Bir noktadan sonra belli konularda hassaslaşıyor bu insanlar. Muhtemelen ellerinde olan tek şey bu olduğu için bu insanlar onur, gurur gibi kavramlarla kafayı bozuyorlar. Mesela kız kardeşinin bir erkekle görülmesi bile onun için çok büyük ayıp oluyor ve hatta bundan dolayı kendi öz kardeşinin yaşam hakkını elinden almayı düşünebiliyor. Sonra da gidiyor hapis yatıyor. Çıkınca da zaten sokaktaki herkes buna övgüyle aslan abim bedel ödendi kafasında yaklaşınca adam neyden pişman olacak ki? Aslında şu an konudan uzaklaşmış gibi görünsek de çok yakın bağlantılı konular. Şuna da değinmek istiyorum. Biliyorsunuz şöyle bir atasözümüz var. Ağaç yaşken eğilir. Ufacık bir çocuğa sen büyüyünce çok kız üzersin, aynı anda kaç kızla takılacaksın, çok can yakarsın diyerek büyütürseniz o çocuktan gelecekte ne olmasını beklersiniz? Çok centilmen biri mi? O çocuk büyüdüğünde aldatmanın normal, hatta iyi bir şey olduğunu zannediyor. Daha da kötüsü bunu erkeklikle bağdaştırıp bir erkeğin aldatabileceğini falan düşünüyor. Toplumumuzun tek sorunları bunlar değil. Tabii ki cinsiyetçilik gibi daha derin, daha büyük konular da var. Şunu da hatırlatmakta fayda var. Bu sorunlar dünyada her yerde görülüyor. Yani gelişmemiş insan her yerde gelişmemiş oluyor arkadaşlar. Bunlar bizim ülkemize özgü sorunlar değil sadece. Aşmak istersek aşabileceğimizi her zaman hatırlatıyorum.
Evet, şimdilik bu kadardı. Daha aklımda bu videoyu devam ettirebileceğim başlıklar var. Eğer beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız beğeni ve yorumlarla ifade edebilirsiniz. Videoda katılmadığınız konular da vardır illa. Gelin yorumda saygı çerçevesinde tartışalım. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.